Hey, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlere görmüş olduğunuz üzere Evolution'dan iki tane Beyblade'in tanıtımını, tanıtımını yapacağım. Arka planda Evolution Beyblade'lerim ile Sparking Launcher'ın durmasını istedim açıkçası. Hepsi de alım sıralarına göre duruyor zaten. Burada iki tane Coro Coro özel haliyle duran Red, yani tam adını unuttum ama bu Holy Knight Genesis Valtrek. Bunu hatırlıyorum. Bu da e, Red Dragon Tornado Wyron olması lazım. Tabi bende bunların komboları yok. Bunlar sadece Coro Coro'dan layer olarak çıkıyorlar. Ben de öylesine rastgele bir combo yapmaya çalıştım. Daha doğrusu biraz olsa planlı kombolar bunlar ama sadece frame'leri doğru. Onun dışındaki her şeyleri yanlış. Görmüş olduğunuz üzere zaten. İstiyorsanız ilk Holy Knight Genesis Valtrek ile başlayalım. Benim ilk Coro Coro layer'ım açıkçası bu. Tabi Eclipse Coro Coro özel ama bu ikisi de aynı anda geldi. O yüzden bunları ilk olarak sayıyorum. Görmüş olduğunuz üzere beyaz bir renge sahip. Çok güzel bir blade. Özelliğini biliyorsunuzdur zaten Genesis'in. Yay sistemi var. Böyle layer'ı içe girip kapanıyor. Strike chip taktığınızda ise, yani buradaki kırmızı çip yerine strike chip taktığınızda ise şu şekilde hiç hareket etmeden duruyor layer. Şöyle göstereyim öbür tarafı da. Güzel bir layer açıkçası. Zaten kullanıyorum da layer savaşlarda, o yüzden problem yok. Komboda fake sıfır disk ile Takara Tomy Vortex var. Görmüş olduğunuz üzere Vortex zaten normal animede kullanılan frame'i. Sıfır disk ise elimde fazladan tek disk bu olduğundan dolayı kullanıyorum. üç dört tane fake sıfır diskim var. Burada ise Power Driver duruyor. Açıkçası Winning'in driver yerine bunu tercih ettim. Yani Volcanic yerine bunu tercih ettim. Neden? Basit. Çünkü Genesis biraz olsa da stamina oynayan bir blade desek yeridir. Yani reboot elde edene kadar power ile idare edeceğim. Burada ise Tornado Wyron var. Görmüş olduğunuz üzere. Bayağı güzel blade ya. Bunun özelliği de şu. Layer'ın etrafındaki şu parçacık görmüş olduğunuz üzere böyle dönüyor. İsterseniz bu yönde de dönüyor. Jet Wyron'da ise şöyle oluyordu. Sola dönerken kilitleniyor, sağa dönerken e, free spin yapıyordu diye hatırlıyorum. Bu ise her iki tarafı da free spin yapıyor. Bu layer'ın özelliği bu.
Bu da böyle bir yer. Çıkartmaları da var bunun. Şöyle şey yapayım. Ha, bir de çiplerini göstereyim bunların tek olarak. Şöyle çıkartayım. Bir de Cins'inkini çıkartayım. Cins'in çipini çıkartıp takmak zor. O yüzden çiplerini takarken videoya almayacağım. Şöyle tek olarak çipini göstereyim. Bayağı iyi bir çip. Burada da God, on, God anlamına gelen, yani Tanrı anlamına gelen Japonca harfler yazıyor. Bunun nedeni ise şu. Normalde animede bunun adı God Valtrek. Bu da İngilizceye çevrilirken God olarak çevriliyor. Bu yüzden Tanrı Valtrek olarak şey oluyor ama bizim Türkçe çevirdiğimizde, yani İngilizceden, nasıl diyeyim, İngilizce versiyonunda bu Genesis Valtrek ama Japonca versiyonunda God Valtrek, yani biz Genesis Valtrek olarak adlandırıyoruz. Bunu da bilgi olarak vermiş olayım. Biraz karıştırdık ama olsun. Burada da Wyron chip duruyor. Şöyle yakınlaştırayım yoksa odaklamayacak bunları. Şöyle altlarında da kodlar var zaten. Bu verse'lerde mid fake olayı falan yok. O yüzden rahatça alabilirsiniz. Sadece fake olayı var. Bir de Pro Series var. Ama Pro Series zaten bulmak imkansız olduğundan dolayı AliExpress'te falan, o yüzden sıkıntı yok. Ya da Türkiye'de. İkinci el sitelerine bile düşmedi desek yeridir. Ben bir videoyu durdurayım. Geliyorum. Evet, şimdi bunların çiplerini taktım. Wyron'un parçalarına geçebiliriz. Burada da yine sıfır disk var ve glow frame var. Aslında bu benim Nemesis'imin yanında gelmişti bu frame. Normalde başka bir frame olması gerekiyordu ama glow varmış. O yüzden framesiz kullanıyorum Nemesis'i. Zaten frame olup olmadığı fark etmiyor. Nemesis için çok büyük bir fark yaratmıyor. O yüzden koyuyorum. Burada da Eternal duruyor. Ee, benim ilk random booster beyim olan Cosmo Valtrek ve tek prize beyim. İlk ve tek. Onun driver'ı, onu çok kullanmıyorum açıkçası çünkü çok hızlı hasar alan bir Beyblade ve benimki de çok hasarlı olduğundan kullanmak istemiyorum. O yüzden Eternal'ı Tornado Wyron'a takmayı tercih ettim. İstiyorsanız parçalarını birleştirelim. Neredeyse zaten ikisi de sıfır ayarında fark etmiş olduğunuz üzere. Sadece Voltrek'te hafif bir sararma var. O da kapıştırma yaptığımdan dolayı kanatlarında. İstiyorsanız bu ikisini kapıştıralım. Şöyle şunları da çekeyim buradan. Ben hemen sahaya alıp geliyorum. Evet, sahayı ayarladım. İstiyorsanız ilk ikisini bir tek başına döndürelim.
Yani normal bir savunma Beyblade'i gibi davranıyor. Ortaya gidiyor. Tabi driver'ı bir dayanıklılık driver olsa da fena değil. Genesis açacağım şimdi. üç bir fırla. Evet, kamera biraz çıldırdı. Oynuyor gibi hafiften. Tamam. Hallettim. Şimdi istiyorsanız ikisini kapıştıralım. üç puanda bitecek kapışmalar. üç bir fırla. Hadi fırla. Evet, ilk kapışmayı Tornado kazandı. Ben biraz kamerayı, kamerayı halledip geliyorum. Evet, kamerayı hallettim. Umarım sıkıntı çıkarmaz bir daha. üç, iki, bir, hadi fırla. Hadi fırla. Şimdi bu kapışmayı saymayacağım. Çok absürt bir kapışma oldu çünkü. Bu arada da kamera açısından biraz şikayette bulunmuşsunuz ama yani açıkçası eskisi gibi açı yakalayamıyorum. Çünkü kamera çok fazla sıkıntı çıkartıyor. Bu yüzden yakın çekim yapmak zorunda kalıyorum. O yüzden çok uzaktan çekim yapamıyorum. Yani eskiden olsa uzaktan çekimi çok rahat bir biçimde yapıyordum ama artık yapamıyorum. Çünkü kamera cidden bayağı sıkıntı çıkartıyor. Odaklama sıkıntısı olsun. Ee, biraz önceki sallanma sıkıntısı tabii videoda gözükecek, gözükecek mi bilmiyorum ama gözükmez umarım. Sıkıntı çıkartıyor. O yüzden çok uzaktan çekim yapamıyorum. Ve kazanan berabere. Yani şu an biraz daha iyi gibi kamera da bilemedim. Kazanan yine Tornado oluyor. Tornado yine kazanırsa son kapışma. Genesis biraz ısrarcı gibi.
Evet, bu seferkinin Genesis aldı sayacağım. üç, iki, bir. Hadi bakalım. Ve kazanan Genesis oluyor ve kapışma son rounda kalıyor. Kazanan alır. üç iki bire bismillah. Evet, bismillah. Ve kazanan Tornado Wyron oluyor. Bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.